Bunu vicdanen bildiğimiz halde aksini nasıl iddia edebiliriz? Nasıl olur da 10 gün sonra işleyeceğimiz günahlar için böyle bir özre yapışabiliriz? Az önce belirttiğim gibi bu adamlar Allah'ın zamandan münezzeh olduğunu unutuyorlar. Bu hakikatten gaflet ediyorlar. Allah'ın hem zatı ezeli hem sıfatları. Bizim ise zatımız ve sıfatlarımız sonradan yaratılmış. Elbette biz onun ne zatını ne de sıfatlarını layıkıyla bilemeyiz. Ezeliyetini, zamandan münezzeh oluşunu hakkıyla kavrayamayız. Nasıl kavrayabiliriz ki? Henüz zamanın bile daha ne olduğunu anlamış değiliz. Çetin'e soran gözlerle baktı. Zaman nedir? Nasıl bir şeydir? Aynı anda o nehir içinde her şey akıyor ama niçin her birine ayrı tesirleri oluyor? Çocukları gençliğe tırmandırırken olgunları ihtiyarlığa doğru götürüyor. İhtiyarları ölüme sürüklüyor. Bu nehir aşağı doğru mu akıyor, yukarı doğru mu? Şair haklı olarak soruyor. Nedir zaman nedir? Bir su mu, bir kuş mu? Nedir zaman nedir? İniş mi, yokuş mu? Arif Bey bu mısraları ağır ağır okuduktan sonra sağ elini şakağına dayadı. Biz zamanla kayıtlıyız, dedi. Dünümüz var, yarınımız var. Bunlar ömür denilen hayat süresinin safhaları. Lakin bu safhalar hep nispi, yani birbirine göre bu isimleri alıyorlar. Bugünümüz 24 saat kadar önce yarın diye yad ediliyordu. Sabaha çıktığımızda ondan söz ederken dün diyeceğiz. Geçmiş ve gelecek zaman da dün ve yarından farklı değil. Her gün, her saat, hatta her an ayrı bir alem. Belli bir anda kainatta cereyan eden bütün hadiseler bir an öncesine ve bir an sonrasına göre ayrı ayrı tablolar meydana getiriyorlar. Öyleyse her an bu alemde ayrı bir levha sergileniyor. Çetin başını hayret manasına sallayarak enteresan dedi. Devam etti Arif Bey. İşte zaman sıra sıra dizilen bu tablolarda okunuyor. Yahut bu tablolar zamanın içinde dokunuyor. Zaman hakkında çok şeyler söylenmiş. Mahiyeti ne olursa olsun gerçek şu ki, varlıkların hareketleriyle, seyirleriyle, konup göçmeleriyle ilgili bir mefhum olan zaman, bütün alemlerin Rabbi ve Halık'ı için söz konusu olamaz. Yaratılmış ve yaratılacak bütün eşyayı ezeli ilmiyle bilir, bu ilim onun kemalindedir. Ayet-i kerimede ne güzel buyrulur. Yaratan bilmez olur mu? O latif ve habirdir. Kısa bir sessizlik oldu. Arif Bey birisini arar gibi etrafı şöyle bir süzdü ve Çetin'e, "Ben bir çay içeceğim, sana da söyleyeyim mi?" dedi. "Olur, ben de içerim. İzin verirseniz çaylar gelinceye kadar lavaboda yüzüme bir su serpeyim. Hava biraz ağırlaştı galiba." Arif Bey bir hayli insanın tıka basa oturduğu küçük mekanda bayağı sıkılmıştı. Ama Çetin'in hatırı için ve ona faydalı olma ümidiyle sabrediyordu.
Ömründe ciğerlerine hiç bu kadar sigara dumanı girmiş değildi. Evet dedi, hava gerçekten ağır. Buna bir de konunun ağırlığını ekleyebilirsin. Biraz durakladı. Dilersen çaylarımızı içip caddeye çıkalım dedi. Parka doğru yürüyelim. İkinci meseleyi orada da konuşabiliriz. Çetin çok iyi olur deyip kalktı. Arif Bey de çayları söyledi. Çetin döndüğünde Arif Bey, geçenlerde bir yazı okumuştum dedi. Sen yüzünü yıkarken hatırıma geldi. Özet olarak şöyle. Bir kitaba bakan insan düşünmeli ki bu kitaptaki her kelime, her satır, her harf yazılmış. O halde bunları yazan zat, yazı cinsinden olmayan, kelimeye, harfe benzemekten münezzeh olan birisi olmalı. Gerçekten harika. Şimdi bu ifadelerimizi konuya tatbik edelim. Şu dünyamız, şu bütün insanlar, hayvanlar, bitkiler zaman nehrinde durmadan akıyorlar. Ölüme, kıyamete doğru yol alıyorlar. Bu nehri akıtan zat elbette zamandan münezzehtir. Yani onunla bağlı ve kayıtlı değildir. Ve bu nehirde akanların hiçbiri zamandan münezzeh olmayı layıkıyla bilemez. Çetin doğru manasında başını salladı.